Memur zamlarının belirlendiği kanun teklifi dün meclise sunulurken, teklifte emeklilere dair bir düzenlemenin olmadığı görüldü. Torba yasa görüşmeler emekli yurttaşların emekli zammı ne zaman belli olur sorusuna neden oldu. En düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya yükseltilmesini de içeren kanun teklifi T B M M Başkanlığı'na sunuldu. A K P'nin memur maaşlarında artış öngören on yedi maddelik teklifinde emekliler yer almadı. A K Parti'nin kanun teklifinde emeklilerle ilgili bölümde refah payı yer almaması tepki çekti. Emekliler soruyor, emekli maaş zammı açıklandı mı? Emekli zam oranı ne zaman belli olur? Emekli maaş zammı açıklandı mı? Dün meclise sunduğu torba yasa ile memur zammını açıklayan A K P iktidarının bu ay emekliler için yeni bir zam düzenlemesi yapmayacağı belirtiliyor. Emekli zammında sonbahar işaret ediliyor. Emekli maaş zammı henüz açıklanmadı. Emekli zam oranı ne zaman belli olur? İktidara yakınlığıyla bilinen Haber yedide yer alan bir habere göre, emekli maaşlarıyla ilgili düzenleme sonbahar döneminde yapılacak. Sonbahardan itibaren yıl sonuna doğru yapılacak çalışmalarda emeklilere kademeli artışın yapılacağı iddia ediliyor. Bu yasama dönemi içinde yeni adım atılmazsa en erken takvim Ekim ayı ortası olarak öne çıkıyor.